Merhaba. Bugün yapmakta olduğumuz kontrol kartlarından bir tanesini özel uygulaması ile birlikte tanıtmak istiyorum size. Bu bir mikro işlemcili e, kontrol kartı. Makine kontrolü için yapılmış olan bir kart. E, optokaptırlı optik izolasyonlu girişler ve optik izolasyonlu e, çıkışlarımız var. Transistör çıkışlı cihazımız. Giriş katında buton kısmında veya e, çıkış katında transistör kısmında bir arıza olduğu zaman e, cihazın programı yürüten mikro işlemci kısmı herhangi bir zarar görmez. yirmi dört volttan çalışıyor cihazımız, kontrol kartımız. yirmi dört voltluk sekiz amperlik bir güç kaynağı var. Ee, bu sigara sarma makinesi için özelleştirilmiş bir e, kontrol kartı. Buna uygun olarak program yüklendi. Cihazın üzerinde gördüğünüz gibi herhangi bir ayar mekanizması yok. Trimpot veya başka bir dirençle bir ayar mekanizması yok. Ayar mekanizması üzerindeki Bluetooth kartında cep telefonuna yazmış olduğumuz bir program vasıtasıyla Bluetooth üzerinden e, şeye bağlanabiliyoruz kartımıza ve e, bununla ilgili yapmamız gereken ayarları yapabiliyoruz. Programımızı görelim. Evet. Programımız bu şekilde. Biraz sonra ayarlarını yapacağız. Daha önce bir emergency stop'umuz var. Ee, ışığı yanıyor sürekli. Bastık. Emergency stop bütün çalışmayı durduruyor. Normal hızlı çalışma ve hızlı çalışma diye iki çalışma modumuz var. Bunun süreleri farklı şekilde ayarlanarak isterseniz saatte yirmi kartona kadar üretimi hızlandırmanız mümkün. Fakat bunu yapmanın da tabii bazı şartları var. Şartlar nedir? Kullandığınız malzeme, onların yağlanması, havanın kuru olması gibi şartların sağlanması lazım. Biz burada işte saatte yedi karton normal diyoruz. Ya da saatte on karton hızlı diyoruz. Çalışma modumuz var.
Sistem çalışırken burada gördüğünüz diğer butonlar işlemez. Herhangi bir işlem yapmazlar. Siz, cihaz dururken test butonu bir defa çalışmayı sağlar. Bastığınızda sistem bir defa çalışır ve beklemeye geçer. Makinanızı temizlediniz, ayar yaptınız, yeni baş, çalışmaya başlayacaksınız. Test butonuna basarsınız. Bir defa bütün sistem çalışır ve siz de kontrol etmiş olursunuz. Tütünü haznesine koydunuz. Ee, normal şekilde dolup dolmadığını bilmiyorsunuz. Tütünü sıkıştırmasını çalıştırabilirsiniz. Normal çalışmada kendisi sürekli çalışır ama bu ilk işlem yaparken emin olmak için. Bir de tütünü makaronun içine ittiren e, küreğimiz, muhtemel problemlerin en fazlası e, kürekle ilgili oluyor. Kürek sıkışabiliyor. Tütün kalabiliyor için, içinde. E, orayı temizlemek için kürek butonuna basıp temizleyebiliyorsunuz. Bakın dört tane yirmi dört voltluk bobini olan selenoidimiz var. Ee, burada hedef makinedeki dört selüloid yetiyor. Onun için bu şekilde dizayn edildi. Bu demo board'u veya test board'u diyebiliriz. Normal çalışmaya aldığımız zaman işlemlerini bu şekilde gerçekleştiriyor. Kapattık. İşlem bitince duruşa geçti. Hızlı çalışmaya aldık. Herhangi bir aşama, aşamada bir problem gördük. Emergency stop'a bastık. Sistem anında durdu. Açtık. Sistem kaldığı yerden devam etti. Çalışmaya devam ediyor. Bu esnada butonlardan herhangi birine bassanız input ışığı yanar. Fakat normal çalışması devam eder cihazın.
Evet. Tablete yükledik programımızı. Ee, programımızı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ayarlar hepsi sıfır olarak geldiler. Fabrika ayarlarımız var bizim. yedi ve on karton sarmak için ayarlamış olduğumuz fabrika ayarları. Bunlar e, programın içerisinde kayıtlı. Fabrika ayarlarını yükle diyoruz. Fabrika ayarlarını yüklüyor. Sonra sisteme gönder diyoruz. Bluetooth bağlantısını yapalım öncelikle tabii ki. Bluetooth'un üzerindeki ışık sürekli yanmaya başladığı zaman bağlantı sağlanmış olacak. Evet. Gördüğünüz gibi bağlantımız gerçekleşti. Şimdi diyoruz ki bilgileri gönder. Ve yapmış olduğumuz ayarları makineye gönderiyor. Alıyoruz normal hızımıza ve bu şekilde çalışmaya başlıyor. Diyoruz ki süreleri azaltalım. Bunu onda bire indiriyorum. Bunu onda bire indiriyorum. Bunu onda bire indiriyorum. Bunu onda bire indiriyorum. Onda bire indiriyorum. Sonra diyorum ki gönder. Şimdi yüklüyor şu anda. Bakın. Evet. Bazı işlemlerin ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz. Çünkü süreyi onda bire indirdim. Ya da çok arttırabiliyorsunuz. Bir yanlışlık yaptınız yani. Gönder diyorum. Yeni ayarı yükledi. Yanlış yapmış olduğum ayar devreye girmiyor bile. Bakın devre dışı kaldı. Çünkü öyle bir zaman yok. Toplam çalışma süresinin dışına çıktı. Böyle bir durumda hemen geliyorum. Fabrika ayarlarına dön diyorum. Fabrika ayarlarını alıyorum. Ve bunları yeniden gönder diyorum. Şu anda yükledi. Bakın normal çalışmaya başladı.
Siz cep telefonu programını vermediğiniz sürece müşterinize, müşterinizin bu makineye çalışmasına müdahalesi mümkün olmaz. Siz imalatçı olarak, makineyi imal eden kişi olarak makinenin çalışma hızını dilediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin kontrolünüzde ve programı da vermezseniz müşterinize, müşteri makineyi o şekilde kullanmak zorunda. Bir farklılık oluşturulacaksa eğer, bu yalnızca sizin kontrolünüzde ve sizin bilginiz dahilinde mümkün olabilir.